Arkadaşlar merhabalar, ben fizik öğretmeni Cuma Aksoy. Eğitim Vadisi Modüler Soru Bankası A Y T Fizik birinci modülün çözümlerine devam ediyoruz. Konu başlığımız Genel Çekim Kanunu ve Kepler. Bugün elli yedinci testi çözeceğiz arkadaşlar. Birinci soruyla başlıyorum. Ekvatorda kütlesi M, ağırlığı P olan bir cisim kutuplara götürülüyor. Buna göre M ve P nasıl değişir? Şimdi sevgili arkadaşlar, dünyamız şöyle ekvatordan şişkin, kutuplardan basıktır. Ee, şöyle söyleyebiliriz aslında, yani orta kısım daha e, şişkin, şu kısımlar daha şişkin. Dolayısıyla şuralar ise daha basıktır. Bu şu anlama gelir sevgili arkadaşlar. Ekvatorun, yani yerin merkezinden dünyanın yüzeyine olan uzaklığa R ekvator, şuraya R kutup dersek R ekvator kutuptan daha büyüktür. Bu da şuna sebep olur. Çekim ivmesinden, yani şöyle dersek bir cismin ağırlığı ne tarafa doğru? Yerin merkezine doğru. Peki bu neyden dolayı oluşur? Evrensel çekim kuvvetinden dolayı. Yani biz buna M G desek, şurada evrensel çekim kuvvetini yazdığımızda bölü R kare diyelim. Bu da herhangi bir cismimiz olursa kütleler gider. Dolayısıyla G M bölü R kare olur. Yani bu şu anlama gelir. Yarıçap arttıkça çekim ivmesi azalıyor. Bu durumda biz biliyoruz ki ekvator kutuptan daha büyükse yarıçap olarak, o zaman kutuptaki çekim ekvatordaki çekimden daha fazladır. Bu da şu, M G diye düşünürsek aynı cismin kütle değişmeyen madde miktarı olduğuna göre kütle değişmez. Peki ağırlık, biz cismi ekvatordan değil mi, kutuplara götürüyoruz. Kutuplara götürdüğümüz zaman G arttığı için G eşittir M çarpı G dersek kütle sabit, G arttığı için ağırlık yani P ne olacaktır? Artacaktır. Bu durumda cevabımız C seçeneği olur. Soru iki, yarıçapları R ve iki R olan X, Y gezegenlerinin kütleleri sırasıyla iki M ve M'dir. Buna göre gezegenlerin üzerindeki yerçekim ivmelerinin büyüklüğü nedir? Az önce çıkarımını yaptığım için bir daha yazmayayım. G eşittir evrensel çekim sabiti gezegenin kütlesi bölü yarıçapının karesi. İkisi için ayrı ayrı yazarsak G X eşittir G çarpı iki M bölü yarıçapı R olduğu için R kare yazıyorum. G Y için de G çarpı M bölü yarıçapının karesi, yani dört R kare olur. Bunları oranladığımız zaman arkadaşlar G'ler, M'ler, R kareler gider. Burada iki bölü bir kalır. dört bölü bir çarpı olarak geldiği zaman bunların oranı sekiz bulunur arkadaşlar. <clears throat> Peki Devam. Yarıçapları iki ve üç R olan K L gezegenlerin üzerindeki yerçekim ivmeleri eşit büyüklükteymiş. Buna göre gezegenlerin kütlesini istiyor. G K eşittir G L'ymiş. O zaman yazalım. Evrensel çekim sabiti. Gezegenin kütlesi bölü yarıçapının karesi. Yani dört R kare iki R'nin karesinden. Diğerini yazalım. M L bölü üç R'nin karesi dokuz R kare yapar. G'ler gider. Şunlar gider. Dolayısıyla M K bölü M L eşittir dört bölü dokuz olur. Cevabımız A seçeneği. Soru dört. Bir gezegenin güneş etrafında dönerken izlediği yörünge şekildeki gibidir. S bir ve S iki alanları eşit olduğuna göre yargılarından hangileri doğrudur? bir. Gezegenin izlediği yörünge elips şeklindedir. Evet, Kepler'in kanunlarından bir tanesi neydi? Yörüngeler kanunu. Ee, gezegenler merkezlerinin birinde güneş olacak şekilde eliptik bir yörünge çizerler. Gezegenlerin izlediği yörüngenin odaklarından birisinde güneş bulunur. Evet. Gezegenin K'dan L'ye gelme süresi M'den L'ye gelme süresine eşittir. Evet arkadaşlar, eğer alanlar eşit ise bunlar S, eşit zaman aralıklarında eşit alanlar tarar. Bu da periyotlar kanunu. Dolayısıyla cevabımız bir, iki, üç olur. Evet, soru beş. Güneş etrafında dönen bir gezegenin ortalama yörünge yarıçapı R periyodu iki yıldır. Buna göre ortalama yörünge yarıçapı iki R olan bir gezegenin periyodu kaç yıldır? Daha önceki testte ispatını yaptığım için burada yapmayacağım. Sadece arkadaşlar şöyle R küp bölü T kare bütün gezegenler için eşittir. Dolayısıyla bu oran eşit olacak. R küp bölü ikinin karesi, ikinin e, karesi eşittir. Diğeri iki R'ymiş. iki R'nin küpü bölü T'nin karesini istiyor bizden. Dolayısıyla burayı açarsak R küp bölü dört eşittir sekiz R küp bölü T kare olur. R küpler giderse T kare eşittir otuz iki. İki tarafın karekökünü aldığımızda bu on altı çarpı ikidir. on altı dışarı dört olarak çıkar. Bu iki kalır. Yıldır diyebiliriz arkadaşlar. Cevabımız dört kök iki olur. Soru altı. Ay dünyanın etrafında bir turunu bir ayda tamamlar. Buna göre dünyanın uzaklığı Ay dünya uzaklığının yarısı olan bir uydunun dünya etrafındaki periyodu kaç yıldır? Yine aynı şeyi yazacağız arkadaşlar. R küp bölü T kare oranı sabittir. Belli bir yörünge etrafında dönen uydu ve gezegenler için Periyotlar kanunu. Peki yazalım. R küp bölü T kare, yani birin karesi eşittir. Ne diyor bize? Dünyaya uzaklığı ay dünya uzaklığının yarısı olan. O zaman burası R bölü iki. Periyodu istiyor bizden. Tabii küpü. Burayı açtığımız zaman R küp olur burası. Burası da R küp bölü sekiz çarpı T kare olur. Şu R küpler giderse sekiz T kare eşittir birden. T kare eşittir bir bölü sekiz olur. İki tarafın karekökünü aldığımızda bir bölü şu dört çarpı ikiden iki kök iki olur. Şıklarda köklü ifade yok. Dolayısıyla bunu kök iki ile çarparsak şurası kök iki bölü kök iki çarpı iki, kök iki iki eder. iki kere iki dört eder. Dolayısıyla cevabımız B seçeneği olur. Evet. Soru yedi. Yarıçapı R olan dünyanın üzerinde bulunan bir cismin ağırlığı otuz iki Newton'dur. Buna göre aynı cismin yer yüzeyinden yer yüzeyinden üç R kadar uzaklaştırırsa ağırlığı ne olur? Şimdi burada dikkat etmemiz gereken husus şu arkadaşlar. Şöyle bir doğru çizeyim. Bakınız, e, yarıçapı R olan. Şimdi yarıçapı R olan dünyanın üzerinde herhangi bir cismimiz var. Kütlesi M olsun. Bunun ağırlığı otuz iki Newton'muş. M çarpı G'den. Şimdi buradaki G ifadesini bir açalım. Nedir G ifadesi? Yer çekim, evrensel çekim sabiti gezegenin kütlesi bölü R karedir. Gezegenin kütlesini, yani dünyanın kütlesini de M dersek bu otuz iki Newton'muş. otuz iki eşittir M çarpı G. Tamam mı? Şimdi aynı cisim yer yüzeyinden, yani şuradan üç R'ye kadar uzaklaştırılırsa, yani şurası üç R olursa yer yüzeyinden üç R. E bu durumda biz mesela K noktası dersek buradaki G K ne olur? G çarpı uzaklık merkezden merkeze, merkeze alınır arkadaşlar. Dolayısıyla burada en dikkat edeceğimiz şey şudur. M bölü üç R'nin karesi değil dört R'nin karesi dememiz lazım. Tamam mı? Yerin yüzeyinden değil merkezinden alıyoruz. dört R'nin karesi ne yapar? on altı R kare yapar. Dolayısıyla eğer biz buradaki çekime G demişsek, yani G M bölü R kare, burası ne olacak? G bölü on altı olur. Bu durumda cismin yeni ağırlığı ne olur? G diyelim eşittir. Kütlemiz aynı ama buradaki çekim ivmesi G bölü on altıdır. Bunları sadeleştiriyorum. G'ler gidiyor. otuz iki eşittir on altı G olur. on altı yukarı çıktı. on altı ile G çarpıldı arkadaşlar. Dolayısıyla G eşittir. Sadeleştirdiğimiz zaman iki Newton, yani E seçeneği olur arkadaşlar.
Peki soru sekiz. Güneş etrafında dolanan bir gezegenin K L M noktalarından geçerken hızlarının büyüklükleri arasındaki ilişki. Ee, arkadaşlar bu gezegenlere dışarıdan bir etki olmadığı sürece açısal momentum korunur. O da nedir? M çarpı V çarpı R'dir. Şimdi şöyle diyelim. Mesela L K eşittir L noktasındaki açısala. Peki yazalım. M çarpı K'daki hız çarpı K'daki uzaklık R minimum M çarpı V L çarpı R maksimum. Tamam mı? Şimdi arkadaşlar bakınız, şuradaki R maksimum yarıçap şundan büyüktür. Eşitlik olması için K'nın L'den büyük olması gerekiyor. Demek ki V K büyüktür V L. Demek ki gezegenler güneşin etrafında dönerken güneşe yaklaştıkça hızları artıyor, uzaklaştıkça hızları azalıyor. Yaklaştıkça artıyor, uzaklaştıkça azalıyor. Bu durumda en büyük hız K'dadır. Tamam mı? En küçük hız L'dedir. Bu durumda M de ortada kalır. Cevabımız C seçeneği. Soru dokuz. Bir gezegenin etrafında yarıçapları R ve dört R olan yörüngelerde dönen X ve Y uydularından X'in hızının büyüklüğü V'dir. Buna göre Y uydusunun hızının büyüklüğü ne olur? Şimdi değerli arkadaşlar, bu cisim bu yörüngede hareket ediyorsa cisim üzerine bir çekim kuvveti etkisi vardır. Bu merkezcil kuvveti oluşturur. O zaman bu çekimi merkezcil kuvveti eşitleyelim. Nedir çekim kuvveti? Evrensel çekim sabiti, işte gezegenin kütlesi e, çarpı burada dönen uydunun kütlesi bölü uzaklığın karesi, R kare. Bu da eşittir merkezcil kuvvet, yani uydunun kütlesi çarpı hızının karesi bölü e, R, değil mi? M V kare bölü R. Peki buradan şu M X'ler giderse, R'lerden bir tane giderse, dolayısıyla hız eşittir. İki tarafın karekökünü aldığımız zaman G çarpı M bölü R'dir. Demek ki uzaklığın kareköküyle doğru orantılı. Peki bu neymiş? V'ymiş arkadaşlar. Şuna V dersek bizden V Y'yi soruyor. Kök içerisinde G çarpı M bölü dört R olacak. Bunları sadeleştirelim arkadaşlar. Ne kalır burada? V bölü V Y. Şimdi aynı kök içerisinde şunlar gider. dört yukarı gelir. dört bölü bir olur. R'ler de sadeleşir. Birincisini aynı yazıp ikincisini ters çevirip çarptık kök içerisinde. Dolayısıyla bunu yazarsak arkadaşlar burada iki kalır. iki tane V Y eşittir V olduğuna göre bu durumda V Y V bölü iki bulunur. Yani cevabımız B seçeneği olur sevgili arkadaşlar. Peki onuncu soruya geçiyorum. Dünyanın etrafında çembersel hareket yapan bir uydunun çizgisel sürati Nelere bağlıdır? Az önceki hız denklemini tekrar yazıyorum. Eğer bir uydu dünyanın etrafında çembersel hareket yapıyorsa sahip olduğu hız bunlara bağlıdır. Peki bu hangi değişkenler arkadaşlar? Dünyanın kütlesine evet, uydunun dünyanın merkezine uzaklığı evet ama uydunun kütlesine bağlı değildir. Bakınız denklemde küçük m yok. Nereden bulmuştuk? Evrensel çekim kuvvetini merkezcil kuvveti eşitlemiştik arkadaşlar. Hani bir daha yaz-, yazalım. G çarpı M çarpı M bölü R kare eşittir M V kare bölü R yazdığımızda bakınız uydunun kütlesi gidiyor. Dolayısıyla V evrensel çekim sabitine, gezegenin kütlesine bir de e, o uydunun dünyanın merkezine veya gezegenin merkezine olan uzaklığına bağlıdır deriz. Peki soru on bir. Dünya güneş etrafında birbirine uyguladıkları kütle çekim kuvveti nedeniyle dönmektedir. Her yıl bu yörünge üzerinde dünyanın güneşe en uzak olduğu gün dört Temmuz'dur. Güneş dışındaki diğer gök cisimlerinin çekim kuvvetinin ihmal edilmesi şartıyla işte verilen öncüllerden, büyüklüklerden hangisi dört Temmuz'da dört Ocak'ınkinden daha büyüktür? Şimdi biz e, dünyanın çizdiği, güneşin etrafında çizdiği eliptik yörüngeyi çizelim arkadaşlar. İşte burası olsun mesela. Sonuçta şurayı da çizdiğimiz zaman arkadaşlar işaretleyelim. Şu güneş, bunun etrafında dönen dünyamız olsun şuralarda. Şurada nedir? R maksimum. Şurada nedir? R minimum. Şimdi açısal momentum korunumundan işte buradan geçerken en uzak noktada V bir, şuradan geçerken V iki. Açısal momentum korunumundan dolayı V bir eş, L bir eşittir L iki dersek ne oluyordu? M çarpı V bir çarpı R bir diyelim. Yani R maksimum. Bu da eşittir M çarpı V iki çarpı R minimum. Şimdi dikkat ederseniz arkadaşlar R çok büyük olduğu için buradaki hız küçüktür. R küçük olduğu için buradaki hız büyüktür. Dolayısıyla e, dünya güneşe yaklaştığı zaman hız büyüyor. V iki büyüktür V bir. Bu durumda arkadaşlar güneşe en, en, en uzak olduğu zaman dört Temmuz. Tamam mı? Şurası. O zaman en yakın olduğu dört Ocak oluyor. Bu durumda ne diyor? Yargılarından e, hangileri dört Temmuz'da dört Ocak'ınkinden daha küçüktür? dört Ocak'ınkinden daha küçüktür demiş. Şimdi bakalım. Dünyanın güneş etrafındaki çizgisel sürati. Dünyanın güneş etrafındaki çizgisel sürati e, dört Ocak'ınki daha büyük. dört Temmuz'unki daha küçük.
O da diyor ki daha küçüktür. Doğrudur arkadaşlar. Dünyanın güneşe göre açısal momentumu korunur. Dolayısıyla iki olmaz. bir olması lazım. Dünyaya güneş tarafından uygulanan çekim kuvveti. Çekim kuvveti G çarpı M çarpı M bölü R karedir. Şimdi burada dört Ocağınkinden daha küçük. R büyüdükçe kuvvet, çekim kuvveti azalacak. Dolayısıyla arkadaşlar dört Temmuz'da uzaklık çok büyük. Çok büyük olduğu için çekim ne olacak? Küçük olacak. Ama burada R küçük olduğu için buradaki çekim dört Ocak'ta daha büyük olacak. Dolayısıyla dört Ocak'ınkinden daha küçük. Cevabımız D seçeneği olur. Soru on iki. <clears throat> Dünya etrafında aynı yörüngede dolanan iki uydu için hangileri kesinlikle eşittir demiş arkadaşlar. Aynı yörüngede dolanıyorlarsa dolanma yarıçapları aynı. Bu da şu anlama gelir. V neydi arkadaşlar? Hatırlayalım. G çarpı M bölü R'dir. Aynı yörünge yani yarıçapların aynı olması. Yarıçaplar aynıysa zaten G sabit. Gezegenin kütlesi sabit. Dolayısıyla hızlar ne olacak? Kesinlikle aynı olacak. Bu aynı. Peki periyotlar V'yi bir açalım. Neydi V arkadaşlar? iki pi r bölü T'ydi. Birim zamanda alınan yol. E burada arkadaşlar aynı yörüngede ise R'ler aynı. V'nin aynı olduğunu söyledik. Dolayısıyla tek değişken burada T'dir. Çünkü iki pi de sabit sayılar. Dolayısıyla periyotları da eşittir. Dünyanın uydulara uyguladığı kütle çekim kuvvetinin büyüklükleri. Şimdi kütle çekim kuvveti nedir? G çarpı M çarpı M bölü R karedir. Bakın G, M sabit, R aynı ama bu uyduların kütleleriyle ilgili bize bilgi vermemiş. Aynı olup olmadığını bilmiyoruz. Kütlesi büyük olanın çekimi daha büyük olacak. Bununla ilgili kesin bir şey söylemek mümkün değil. Cevabımız C seçeneği olur. Soru on üç. Kütlesi M olan bir e, gezegenin etrafında R yarıçaplı bir yörüngede dolanan uydunun kütlesi M'dir. Ona göre gezegenin kütlesini hesaplayabilmek için niceliklerinden hangisinin bilinmesi gerekir arkadaşlar? Şimdi R yarıçapında bulunuyorsa V'yi yazalım. Kök içerisinde G çarpı M bölü R'dir. Şimdi kütlesini hesaplamak için ne yapmak lazım? İki tarafın karesini alalım. V kare R çarpı olarak gelir. G de buraya bölü geldiği zaman kütleyi hesaplamak için bunlara ihtiyaç var arkadaşlar. Dolayısıyla gezegenin kütlesini hesaplamak için uydunun kütlesine ihtiyaç yok. Ama yarıçapa ihtiyaç var. Peki biz V'yi nasıl bulacağız? V'yi bilmemiz gerekiyor. V'yi bilmek için de iki pi r bölü T'yi alacağız. Tabi bunun karesi çarpı R bölü G. Buradan işte açarsak, açalım mı? Açalım. Gerçi değişkenleri bulmamız gerekiyor da.
dört pi çarpı R kare R ile çarpıldığı zaman R küp bölü T kare çarpı G eşittir M. Yani bu değişkenlere ihtiyaç var. Yani periyot da ihtiyaçtır. Dolayısıyla cevabımız D seçeneği olur. Soru on dört. Küre şeklinde olduğu varsayılan K ve L gezegenlerinin yarıçapları R ve iki R'dir. Yoğunlukları üç D ve iki D'dir. Buna göre gezegenlerin üzerindeki yerçekimi ivmesinin büyüklüğü nedir diye sormuş arkadaşlar. Şimdi yerçekimi ivmelerini bulmak için G çarpı M bölü R kare. Peki burada kütleleri bulmak için neye ihtiyaç var? Öz kütle çarpı hacim. Peki bunlar küresel kabul ediyorsa kürenin hacmi nedir? dört bölü üç pi R küp. Şimdi dört bölü üç sabit bir sayıdır. Pi sabit sayıdır. O zaman hacim neye bağlı? Yarıçapa. Yarıçapın küpüne. O zaman bununki R küp olur. Buna V dersek üç R'nin küpü yirmi yedi R küp olduğu için bunun hacmine yirmi yedi V diyelim. E kütlede D V'dir. O zaman bunu D ile çarpalım. Şey üç D ile bunun öz kütlesi çünkü üç D, bununki D. Ne oldu o zaman? üç D V'ye üç M dersek yirmi yedi D V'ye yirmi yedi M diyelim. Şimdi G'leri yazabiliriz değerli arkadaşlar. G'leri yazalım. Ee, hepsi için ayrı ayrı tabii ki arkadaşlar. Yazıp ondan sonra oranlayacağız. Yazıyorum. G K eşittir G çarpı kütlesine kadar üç M bölü yarıçapı R'ydi. R'nin karesi. L için yazalım. G çarpı kütleye yirmi yedi M dedik. Bölü üç R yarıçapı yani dokuz R kare olur. Şimdi de bunları oranlayalım. G'ler gider, M'ler gider, R kareler gider. Burada üç bölü bir kalır. Şöyle şu giderse bu da üç olur. Dolayısıyla bunu da ters çevirip çarparsak değerli arkadaşlar. Bu arada ben şöyle bir hata yapmışım. Şurası iki D öz kütleliymiş arkadaşlar. Özür diliyorum. iki D öz kütleli olunca burası iki D öz kütleli. Şurası elli dört M yapar. Dolayısıyla şurayı hemen iki dakikada düzelteyim arkadaşlar. elli dört M yazmam gerekiyor. elli dört M bölü üç R dokuz R kare yapıyor. Evet, hemen düzelttim. Şu M'ler gitmişti, R kareler. Şu şu gider altı olur. O zaman üç bölü bir. Şurası da altı bölü birden bir bölü altı gelir. Sadeleştirdiğimiz zaman bir bölü iki olması gerekir değerli arkadaşlar. B seçeneği. Peki. Soru on beş. Kutuptaki yerçekimi ivmesinin ekvatordakinden büyük olmasının nedeni yargılardan hangileriyle açıklanabilir? Şimdi birinci öncül dünyanın kutuplardan basık olması. Onu açıklamıştık. G çarpı M bölü R kare. Ekvatorda R büyük olduğu için arkadaşlar G küçük oluyor. Dolayısıyla kutuplarda R küçük olduğu için G büyük olacak. Bununla açıklanabilir arkadaşlar.
Bu birinci. İki, ekvatordaki bir noktanın çizgisel süratinin kutuplarındakinden büyük olması. Kutuplardakinden büyük olması. Şimdi şöyle düşünelim. Ee, dünya kendi ekseni etrafında bir açısal hızla dönüyor. W üç açısal hızıyla dönüyor. Şimdi diyor ki ekvatordaki bir noktanın çizgisel süratinin kutuplardakinden büyük olması. Şimdi burada yerin merkezine doğru ne vardır arkadaşlar? Cismin ağırlığı, yani evrensel çekim dediğimiz M G. Peki dünya kendi etrafında döndüğü için buna bir de merkezden dışarı doğru bir savrulma etkisi olacak. Çünkü etrafında dönen cisimler etrafı e, savrulmaya neden olurlar. Yani mesela çamaşır makinesinin içine e, ıslak çamaşırlar e, kurulama moduna aldığımız zaman veya döndüğü için bütün çamaşırlar dışarı savruluyor. Yan çeperlere doğru itiliyor. Bunun sebebi de savrulmadır. Yani merkez kaç kuvveti diyebiliriz. M V kare bölü R. Peki sonuçta net kuvvet ne tarafa doğrudur arkadaşlar? Merkeze doğru net bir kuvvet oluşuyor. F net. Peki bu F net kuvvetin sebebi nedir? G eksi F merkez kaç dersek ne olacak? M G eksi M V kare bölü R olur. F net ne olur? M A. Peki M'ler giderse dolayısıyla A, ekvatordaki A eşittir çekim ivmesi eksi V kare bölü R olur. Ama kutuplara baktığınızda burada net kuvvet M G'dir. Kutuplarda arkadaşlar çizgisel hız sıfırdır. Neden? Çünkü çizgisel hız eşittir açısal hız çarpı yarıçap diyoruz. Tam kutupta yarıçap sıfır olduğu için V eşit sıfır. Dolayısıyla buradaki kutuptaki ivme G'ye eşit olacak. Şimdi biri G, biri G eksi V kare bölü R olduğundan dolayısıyla kutuptaki ivme ekvatordakinden büyük olacak arkadaşlar. Bunun sebebi de burada bir çizgisel hızın ve buradaki çizgisel hızın da kutuptakinden büyük olmasıdır. Kutuplardaki manyetik alanın ekvatordaki manyetik alan bununla bir ilgisi yok arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız C seçeneği olur. Soru on altı. Dünyadan bakan bir gözlemcinin sürekli ayın aynı yüzünü görür. Sürekli ayın aynı yüzünü görür. Bunun nedeni olaylarından hangileriyle açıklanabilir diye sormuş. Şimdi bu dünya, bu da ay ve biz hep aynı yüzeyi görüyoruz arkadaşlar diyor. Bunun sebebi ne olabilir? Ayın kendi ekseni etrafında, ay kendi ekseni etrafında e, açısal süratiyle dünya etrafındaki dünya etrafındaki açısal sürati aynıdır. Şimdi kendi ekseni etrafında W ve aynı hızla dünyanın etrafından da dönüyorsa biz aynı yüzü görürüz. Çünkü eğer bunlardan biri farklı olsaydı, mesela bunun kendi etrafında dönüşü dünyadaki dünyanın etrafından dönüşünden büyük olsaydı daha hızlı hareket eder. Dolayısıyla biz farklı yüzünü görürdük. O yüzden aynı görmemizin sebebi bu olur. Ayın kendi ekseni etrafındaki çizgisel süratiyle dünya etrafındaki çizgisel süratinin. Şimdi kendi etrafında bir çizgisel sürati var ve dünyanın etrafındaki çizgisel süratinin aynı olması. Dünyanın, yani bu eşit açı taramayla alakalı bir şey. Mesela şöyle diyelim. Diyelim buraya geldi arkadaşlar. Tamam mı? Bu hem kendi ekseni etrafında dönüyor hem de dünyanın etrafında dönüyor. Dünya etrafında dönerken şuraya R dersek ve e, eşittir W çarpı iki R'dir. Buradaki çizgisel sürati. Fakat kendi ekseni etrafında bu süratle dönüyor olamaz. Daha küçük bir süratle dönüyordur ama bu süratle dönmesi mümkün gözükmüyor şu uzaklıktan dolayı. Dolayısıyla bunu söyleyemeyiz. Dünyanın kendi ekseni etrafındaki açısal süratiyle ayın dünya etrafındaki açısal süratinin eşit olması. Dünyanın kendi ekseni etrafındaki açısal süratiyle ayın dünya etrafındaki açısal süratinin eşit olması. Bakayım bir daha okuyayım arkadaşlar. Dünyanın kendi ekseni etrafındaki, dünyanın kendi ekseni etrafındaki ayın dünya etrafındaki açısal süratinin aynı olması. Şimdi dünya kendi ekseni etrafında dönüyor diyelim. W dünya. Neyse, ayın dünya etrafındaki, ayın dünya etrafındaki açısal hızı aynı olabilir mi? Bu arada dünya da dönüyor arkadaşlar. Eğer dünyanın kendi ekseni etrafında değil de dünyanın e, ayın e, dünya etrafındaki açısal süratiyle ikisinin açısal sürati aynı olursa bakalım dünyanın kendi ekseni etrafındaki açısal sürati ile. Şimdi burada şöyle bir şey söyleyebiliriz. Ay da kendi ekseni etrafında döndüğü için bunların aynı olması aynı yüzeyi görmemizi gerektirmez. E, çünkü aynı olsa bile diyelim ki eğer ay dönmüyor olsaydı evet aynı yüzeyi görürdük ama ayın kendi etrafı, ekseni etrafında bir de dönüşü var. Dolayısıyla bunlar beraber dönüyor olsa bile W işte ayın açısal süratiyle dünyanın açısal sürati aynı olsa bile dünya ay kendi etrafında döndüğü için sürekli aynı yüzeyi biz göremeyecektik. Yüzey değişecekti. Dolayısıyla bu tek başına sağlamaz arkadaşlar. Kesin olan A seçeneği olur.
Soru on yedi. Y ve Z gezegenlerinde V sıfır hızıyla eğik olarak atılan K ve L cisimlerinin yatayda aldığı yollar x bir ve x ikidir. x iki büyüktür x bir olduğuna göre yargılarından hangileri doğrudur? Nedir bunlar arkadaşlar? Menzil. Menzil x iki büyüktür x birden. Neydi arkadaşlar? Hareket konusunda V sıfırın karesi çarpı sin iki alfa bölü G'den buluyorduk. Bu G iki büyükmüş. V sıfırın karesi çarpı sin iki alfa aynı açıyla aynı hızla atılmışlar. G bir. Şuradaki ifadeleri karşılıklı olarak götürürsek G bir büyüktür G ikidir. Yani buradaki çekim ivmesi G bir. Şuradaki çekim ivmesi G iki, G bir G ikiden daha büyükmüş arkadaşlar. Şimdi bunun sebebi ne olabilir? G eşittir evrensel çekim M bölü R kare. Peki. Şimdi Y gezegeninin çekim e, mi çekim ivmesi Z gezegeninden büyüktür. Evet, bu doğru. K cisminin kütlesi L cisminin kütlesinden büyüktür. Arkadaşlar bu kütleyle alakalı bir durum yok. Biliyorsunuz havada kalma süresi ve dolayısıyla X menzil şuradaki değişkenlere bağlı. Y gezegeninin kütlesi Z gezegeninin kütlesinden büyüktür. Olabilir, olmayabilir. Çünkü kütleyi bilsek bile yarıçapla ilgili bir şey bilmiyoruz. Bunu tam kıyaslayabilmek için iki değişkeni de bilmek lazım. Soru kesinlik sorusu olduğu için bununla ilgili bir şey söyleyemeyiz ama kesin olan A seçeneğidir diyebiliriz. Evet sevgili arkadaşlar, bu testimiz de burada sona ermiştir. Gelecek testlerde görüşmek dileğiyle. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkürlerimi sunuyorum. Hepinize kolay gelsin arkadaşlar.